Selamlar arkadaşlar. Ben Asrın. Bugün sizlerle birlikte e, Skibidi Tuvalet'in e, niye e, yetmiş dokuz part iki gelmiyor e, onların anlatacağız. Yani yuukrp ve abimizle beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Yok. Ben görmedim ben hayatımda arkadaşlar. Arkadaşlar yuukrp'a e, abone olmayı unutmayın. Yorumlara atın. Buraya katıl butona basınız ona. Ne, tamam mı arkadaşlar? Anladınız mı? Tamam, neyse arkadaşlar. Yuukrp'la işbirliği yapıyoruz. Şimdi nerede o şey? Nerede? Evet arkadaşlar, yetmiş dokuz part iki.
Sonradan gelen bir destek ekibinin kameraman Skibidi yetmiş dokuz Part ikinin sıntıları sonunda geldi.
Durun arkadaşlar. İzleyelim arkadaşlar.
Sonunda arkadaşlar, yani aylar, yıllar, asırlar sonra bu sıntılar geldi ve şöyle bir ikonik olay var.
Sonunda geldi arkadaşlar. <laughs> Ne, neyse dinleyin, dinleyelim arkadaşlar.
İronik olay var. Biliyorsunuz kendi Skibidi yetmiş dokuz Part ikimi yapıyorum ve ondan bir sıntı paylaştım topluluk sekmesinde ve ondan birkaç saat sonra gerçek sıntı geldi.
Evet arkadaşlar. Evet yuukrp abi.
Bu adam, bu adam gerçek DaFuq Boom.
Doğru söylüyorsun.
Bu videoda arkadaşlar sekiz tane fotoğraf olacak. üç tanesi falan sıntı ve diğerleri de yeni bilgiler DaFuq'tan.
E, e?
Sonuncu fotoğrafta yine benim kendi Skibidi yetmiş dokuz Part ikimden bir sıntı olacak. Onu da yarın yayınlayacağım. Her şey çok güzel gidiyor. Güzel bir animasyon çıkarmaya çalışacağım ama acemi olduğumu da aklınızda bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar.
Oo. Bu fotoğrafları izleyeceğiz arkadaşlar. Bu fotoğrafta ne olacak?
Ama bir şeyler yapacağım, neyse. O zaman hazırsanız hadi gelin sıntıları incelemeye başlayalım.
Kamera base de, de kamera base'e bakalım.
Ve evet, sonunda sıntı videosuna geçtik. Aylar, yıllar, asırlar sonra abi gerçekten.
Bakacağız.
Bir sürü Skibidi videosu çekiyoruz.
Bakın Plungerman de ben duruyor arkadaşlar, değil mi arkadaşlar?
Sıntı da yok, sıntı yok. Bölüm nerede? Bölüm şurada, bölüm burada. Ve ilk konuşma geliyor. Boom. Evet, bu bir mail konuşması ve bu gerçek mi diye sordular.
Aa!
Onu da göstereceğim.
Aa!
Ee, bu DaFuq Boom'a atılan mail ve DaFuq Boom'un karşılık verdiği, DaFuq Boom'un cevap verdiği mail.
Burada silinmiş, sansürlenmiş.
Ve diyor ki DaFuq yavaş ilerliyor.
Ha?
Ya birisi bölümü sormuş. Yavaş ilerliyor. Bu aylarda eskisi kadar çok çalışmak için motivasyon bulmakta zorlanıyorum.
E? Neyse, affedersiniz arkadaşlar.
Bak mesela bunu diyor, tokada vurasım geliyor DaFuq Boom'a, neyse.
Pencere açıktı arkadaşlar.
Bunun başlıca sebebi paylaşmama izin verilmeyen bazı arka plan işleri.
Özür dilerim. Biliyorum. Sorun değil.
Arka planda bir şeyler yaşıyormuş. İşte taş taşınmıştı, maşınmıştı, onlardan dolayıymış.
E?
İkinci bölüm çok karmaşık olmasa da oldukça kalabalık.
Oha. E?
Bir sıntı paylaşmayı düşündüm ama aklıma gelenlerin çoğu neler olacak konusunda önemli ipuçları veriyor.
Ne oldu?
Bu geçen videolarda bizim söylediğimiz mesele.
Ne?
Yani sıntı vermemesinin sebebi bir sıntı verdiği an tüm bölümün olayı açıklanabilir.
Oo! Ne?
Çünkü Speakerman'ler geçecek bölümde. Speakerman base'ini göreceğiz.
İki bölüm, ikinci bölüm Titan Speakerman neye gelecek mi?
Yani ben önceden söylüyorum bunu. Animasyonların çoğu tamamlandı. Bolca parçacık çalışması vardı. Ça- parçacık çalışması yapıldı.
Yoksa e, öl, rahmetli kameraman Titan e, geri dönecek mi bilmiyoruz.
Sadece animasyon olsaydı, ışık ve parçacık olmasaydı bölüm bir haftada bitebilirdi ama efektler çok fazla zaman alıyor.
O Astro tarafından gelecek mi?
Animasyonun kendisinden çok daha fazla. Yani kısacası diyor ki hani pişiriyorum ben diyor, mükemmel bölüm çıkacak diyor.
Bilmiyoruz.
İşte kalabalık bölüm olacak diyor. İşte hani çok fazla karmaşık olmayacak ama kalabalık olacak diyor.
Hey durun arkadaşlar.
Lore değil de böyle biraz daha patırtı kütürtü olacak diyor.
Öf, neyse arkadaşlar, şaka yaptım.
Güzel gidiyor diyor ama diyor yavaş ilerliyor diyor. Çünkü diyor işte arka planda bir şeyler yaşıyorum, o yüzden çok da üstüne düşemiyorum diyor.
E
Ve İbio da bunu soruyor. Bu gerçek mi diyor Dafuq'a. DaFuq da like diyor.
Allah Allah.
Evet, bu ya gerçekmiş. Adama evet maile, mail atabilirsiniz, DaFuq'a cevap verebilir arkadaşlar. <laughs> Şimdi herkes beş yüz milyon kişi mail atıyor değil mi?
Dafuk ge Dafuk Boom'la Cevap atabiliyor musunuz?
Ve sonraki konuşmamız şu. Metinde yazanlara bakılırsa öyle düşünüyorum ama rahatsız olmanızı istemediğim için bu video yapıp yapmamam gerektiğini merak ediyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ayrıca bölümün yüzde altmışlık bir paya sahip olduğunu söylentisini
Durun. Durduruyorum. Burada bir Skibidi Asrın gibi bir bölümümüz var. Reklam geldi arkadaşlar, evet. Arkadaşlar bugün de bugün benim Skibidi Asrın gibi bir şey var. Yani onları izle, izleyebilirsiniz. İzleyemiyoruz arkadaşlar. Herkese açık diyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam edelim.
gördüm ama bu sanırım bir söylenti.
Ha?
DaFuqBoom diyor ki animasyon neredeyse bitti.
Allah Allah.
Ama bu sadece animasyon.
Ben yarım izledim bunu.
Evet, bunun işte animasyon, montajı, cartı curtu. Karşılaştırma yapmak gerekirse kırk saniyelik sıkı bir dövüş sahnesinde efektler yapmak için dört gün harcadım ve henüz işim bitmedi.
Arkadaşlar.
İyi ve kötü. <laughs> Bir iyi salmış, bir kötüyü salmış abi. Bu da ne anlamalıyız bilmiyorum ama neredeyse animasyon bitiyormuş ama dövüş sahnesi, mövüş sahnesi, efektler asıl meseleymiş.
E tamam iyi.
Efektlerden dolayı bayağı sürüyormuş. Ben de size şöyle söyleyeyim, bu videonun sonunda kendi Skibidi yetmiş dokuz Part iki'mden, yani yarın gelecek videodan sızıntı vereceğim ama ben de yani hak vermeye başladım DaFuqBoom'a.
Tamam.
Ben daha yani o daha profesyonel, o daha kolay yapıyordur. Ama hani onunki de bayağı efektli.
E ne olacak?
DaFo hak verdim biliyor musunuz? Ben de hak verdim yani animasyon yaparken.
Skibidi tuvalet gelecek mi?
Son iki konuşma. Bir de şu kırk saniyelik sahnenin bu kadar zor olmasının sebebi savaşın çok yoğun olması mı demiş. Bunda evet demiş. Yoğun demek hani çok fazla kişi olması mı demek. İkinci bölüm yani Part iki genel olarak oldukça yoğun.
O O bu
Ya bir sürü farklı karakter göreceğiz muhtemelen. O da Speakerman'lerle alakalı, bak görürsünüz.
Boom.
Ben size diyorum Speakerman'le alakalı. O yüzden spoiler vermiyorum.
E
Ve şimdi yetmiş dokuz Part ikinin sızıntıları geliyor.
Duchess var orada arkadaşlar.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Bakın izleyin.
Herkes videoya like atsın. beş like atın bu videoya. beş bin de değil, on bin de değil. beş like gelir mi arkadaşlar?
Evet.
Bir yazar mısınız?
E
Sizce beş like gelir mi? Ve hazırsanız sızıntı karşınızda.
Yukrop abimiz doğru söylüyor arkadaşlar.
Burası neresi abi? Burayı herkes biliyor. Burayı herkes biliyor.
Oha!
Burası Kameraman Base'i ve evet, hiç tanınmayacak bir halde.
Base yok oldu. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Kameraman Base'in içine artık girmişler.
Artık kameramanın base'i gitti.
Yani buraya Titan Speakerman dahil olabilirdi, G-Man dahil olabilirdi ama sanırım olmamış ve içinden geçmişler.
Geçmiş olsun kameramanlar. Ama modiship yapmış bunu.
Tüm mekan patlamış. Ama biz böyle burayı görebiliyorsak sanki savaşın sonrasıymış gibi.
Bunları modiship yapmış.
Hani sanki sonradan bir ekip gelmiş ve Kameraman Base'ini bu halde görmüş.
Ya eğer, eğer yokmuş herkes.
Yetişememiş bir ekip gibi gözüküyor.
Herkes öldü ya. Aga be.
Onların P O V'undan görüyormuşuz gibi geliyor. Çünkü fark ettiyseniz parçalanmış, her yer patlamış, base'e kadar girmişler muhtemelen.
Şaka yapıyorsun be.
Ve yani muhtemelen sonradan gelen bir ekip ve Kameraman Base'in halini görüyorlar.
Oğlum içinden geçmiş durumda.
Böyle bir mevzu dönüyor burada. Bana öyle geliyor. Bunun dışında yani etrafa baktığımızda çok üzücü sahne ya.
Oğlum Site tuvaletler gitti.
Kameraman base'i kalmamış abi ortada.
Oğlum.
Ve son iki sızıntıya geçmek gerekirse bu, bu da kameraman base'inin farklı bir açısından.
Oğlum. Bir şeyler kal. Oo iş.
Sanki üstte bir şeyler gözüküyor üst tarafta. O da yanıyor. Her yer yanıyor oğlum, base'in içinden geçmişler.
Üst tarafında bir şey var arkadaşlar.
Ama bakarsanız arka planda karşılaştırırsanız, yani arka plana bakarsanız buradan zaten aynı olmamasını görebilirsiniz.
Ben anlayamadım. Astro sancısı mı?
Arka plandaki hava farklı. Ondan sonra mekan zaten bir sürü
Modiship.
Shippo.
Bir sürü adam vardı mekanın tam ortasında.
Mothership onlar, onlar bir Astro.
Ondan sonra Titan T V Man vardı, Duchess vardı, Astrolar vardı. Hani bunların hiçbiri yok ve sanki kıyamet sonrası dünya gibi.
Evet.
Her yer patladıktan sonra, her şey mahvolduktan sonrası gibi.
Üf.
Çünkü burada muhtemelen Duchess da yok, T V Man de yok, hiç kimse yok.
Her yer mahvoldu ya. Üf.
Yani burası patlamış ve destek gelmiş ama destek bayağı sonra gelmiş.
Ya aga. Bak şaka yapıyorsun.
Bu yüzden sonradan gelen bir destek ekibinin kameraman base'inin son halini göreceğini dışarıdan ve içeriden bunu söyleyebilirim.
Ya ben yetmiş dokuzu izlerken de
Bence böyle bir mesele dönecek.
ne yapacağız ben?
Ve şimdi son sızıntı gelecek. Tabii ondan sonra da ben kendi bölümümden sızıntı vereceğim size.
Yok. Hayır.
Ve boom, evet, her şey mahvolmuş.
Şaka yapıyorsun. Aa!
Kameraman base'in içi bomboş.
Ne oldu lan?
Her şeyi ışınlamışlar ama yani sadece Plunger Man'in statüsü, yani heykeli kalmış.
Buraya. İş. Her yer yanıyor. Plungerman.
Evet, yani üzücü, çok üzücü bir sahne arkadaşlar. Yani düşünsenize, çok büyük şeyler var.
Affedersiniz arkadaşlar.
Çok bir sürü adam vardı burada.
Abim bir kapıyı açmış.
Teknolojik itemler ama hepsinin ışınlamaları güzel çünkü Astrolara bırakırlarsa sıkıntı.
Neyse. Arkadaşlar bakın burayı yanmış.
Tek tek tüm base'leri ele geçiriyor onlar da.
Burası da, e, da her yer yanmış gitmiş.
T V Man'in base'i gitti. Ondan sonra şimdi kameraman base'i gitti.
Kül olmuş.
Tek Speakerman base'i kaldı ve hani onu göreceğiz bu bölümde.
Hem de burada şeyler var.
Bu yüzden fark ettiyseniz sadece kameraman base'inden sızıntı gelmiş.
E, tuşlar tuşlar gitti.
Bu yüzden hani kameraman base'inden sızıntı alıyoruz sadece, dışı ve içi kıyamet sonrası.
Her yer yok. Oğlum.
Yani her şey patladıktan sonra geleceğiz ve bakacağız. Yani sonuçta şey de olabilir bu. Sanki dışarıdan bir kameranın izleyip şöyle uzaktan birinin izlemesi de olabilir.
Ya ya kameraman Titan öldü. Bir de herkes ölmüş.
Speakerman'lerin bir televizyondan kameraman base'inin son halini dışarıdan ve içeriden görmesi de olabilir. Ya burada efeksiz şekilde görürüz. Yani burası efektli şekilde kameraman kamera kaydı olarak gözükebilir. Bunu demeye çalışıyorum. Sizce ne, siz ne düşünüyorsunuz?
Ya oğlum şaka yapıyorsun ya.
Yani sizce böyle olabilir mi? Veya dediğim gibi sonradan birinin gelip ekibin sonradan yetişip hani so- en son duruma bakması falan mı? Böyle mi gözükecek sizce? Bana kalırsa o Connection Lost sahnesinden direkt şeye bağlanacak yani. Speakerman base'ine bağlanacak.
Ya hayır, T V Woman gitti.
Veya işte başka bir, yani muhtemelen benim aklıma şu da yattı.
Ya ölmüş o da.
Speakerman base'inde kameralara bakacağız. Bir yerden işte burası efektli şekilde kamera kaydı olarak gözüküyor.
Ya oğlum Titan T V Man'i niye niye ele geçirdiniz?
Bakacaklar. Base'de hiç kimse kalmamış. Çünkü bunu bir flashback olarak göremeyiz.
Watchman Doom.
Ayrı bir sahne olarak göremeyiz.
Doom demek ki iyi bir biri değil.
Çünkü Skibidi Tuvalet'te sahne göreceğimiz zaman bir kameramanın P O V'u olmak zorunda.
Yani Titan T V Man Man bizim tarafımızda.
Bir kameraman gözünden onu görmek zorundayız. Veya bir Speakerman. Ya da işte kurulu bir kameranın sağa sola dönerken hani kamera kaydını göstermesi böyle olmak zorunda.
Ne yaptık?
Onun dışında bu şekilde göremeyiz.
Oğlum ne oldu la buraya?
Yani dediğim gibi ya muhtemelen sonradan bir ekip gelecek.
Burası paramparça oldu arkadaşlar.
Base'in son durumunu görecekler. Böyle harabelere atlayıp işte harabelerin içinden geçip base'in içine girecekler. Bakacaklar ne durum. Yani sonradan gelen Speakerman ekibi. Veya işte normal bir kameradan Speakerman base'inden burayı izleyecekler.
Speakerman ekipleri yok edecek onları ya.
Bakacaklar, hiçbir şey yok. Yani böyle bir mevzu dönecek bence.
Yok ederse var ya, savaş bitmiş durumdadır.
Sızıntılar ve konuşmalar burada bitiyor ama daha farklı, daha fazla sızıntı gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Yeni sızıntı geldiğinde şey olarak paylaşırım. Yayında falan paylaşırız. Yayın olarak videosu çekeriz. Ama şimdi asıl mesele arkadaşlar, yarın DaFuq'tan önce Skibidi yetmiş dokuz Part iki çıkaracağım. <laughs> Tabii aynı kalitede olmasa da yine de kendi kalitemin üstüne birazcık koyduğumu düşünüyorum.
Ee, ne oldu?
Ki şöyle düşünün, ben sekiz aydır animasyon yapmıyorum. Bir kere bir animasyon hani şeyde yapmıştım. sekiz ay önce de çok acemiydi, hiçbir şey bilmiyordum. Bir, bir ay olmuştur Skibidi yetmiş dokuz Part iki Fanmade diye bir animasyon yayınlamıştım bu kanalda biliyorsunuz.
Ee, ne oldu buna?
Onun ismini değiştirdim işte Titan Speakerman gelseydi falan filan diye ama o bölümde yetmiş dokuz Part iki, kendi yaptığım yetmiş dokuz Part ikinin içinde olacak.
E oğlum e, hiç kimse kal kalmadıysa bir tek ne yapacak ki Plungerman?
Ama ekstra kaç sahne olacak biliyor musunuz?
Plungerman'in birinin heykelini mi çalacak mısınız?
Aynen, ekstra üç sahne olacak ve o bölüm ortasında falan geçecek ama hepsi bağlantılı olacak.
Yok edecek misiniz?
Hiç şaşıracağınız şeyler olacak, çok şaşıracağınız şeyler. İlk sızıntıyı böyle verelim arkadaşlar. Bu benim kendi yetmiş dokuz Part iki Animasyonumdan.
Aa, aa T V
Daha detaylı böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Kameraman base'in içi yanıyor. Her yeri ışınlamışlar.
Kameraman base'i yanıyor ve hem de yangın çıkıyor ya.
Sadece bir kişi kalmış. Neden T-Man'e böyle bakıyoruz? Ne olacak? Ne bitecek? Hatta bir sıkıntı daha göstereyim bilmiyorum. Yani animasyonun yüzde ellisi falan bitti.
Aga.
Bugün de bitiririm tamamen.
Burası yanmış la.
Bir önemli kısmı kaldı yani, onu söyleyeyim. Başı. Animasyonun başı kaldı.
Burası yandıysa var ya.
Adam artık kendisi gibi animasyonu çıkarmaya başladı.
Neyse.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, yani oradan nasıl göstersem bilemedim.
Her neyse. Size abone olmayı unutmayın yuukrp abimize.
Bu video beş bin like'ı çok hızlı geçsin arkadaşlar. Toplulukta ikinci spoiler'ı da paylaşıyorum.
Bizi de ne abone olmayı unutmayın ve bay bay kanalımıza.
O zaman abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Yandaki videoya tıklayabilirsiniz.
Kanalımıza e, yorum atmayı unutmayın.
Bölüm geldiğinde yanda gözükür zaten, oradan tıklayıp izleyebilirsiniz.
Ka- kanalımıza katılmayı butonu unutmayın ve bay bay.
İlk gösterimi gelecek. O zaman kendinize iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.